Daha önceki videomuzda dünyanın en küçük arabası diye nitelendirdiğimiz Regal Raptor'un küçük bir tanıtım videosunu yapmıştık. Orada bu araçlara vergi, muayene, sigorta zorunluluğu yok demiştik ve ona itiraz edenler olmuş. Şimdi konuyla ilgili bilgilerimizi, deneyimlerimizi paylaşmak istiyorum. Bu araç daha önce dediğim gibi kayınpederimin ilk aldığı zamanlarda bu araca vergi çıktı. Ruhsatla beraber kayınpederim maliyeye gitti. Çünkü bunun ruhsatında elektrikli bisiklet yazıyordu ve vergiyi iptal ettiler. Sigortaya gelirsek bırakın zorunlu olmasını, isteseniz de yapmıyorlar. Çünkü motor cc'si çok küçük. Muayene konusunda ise müracaat ettiğimiz, sorduğumuz yerlerden buna muayene gerektiğine dair bir cevap alamadık. E-Devlet'ten de kontrol ettik. Oradan da herhangi bir bilgi alamadık. En azından şimdilik böyle. Sadece bu aracı kullanmak için ehliyet gerekiyor. Babam bu aracı modifiye etti. Orijinallerinde olmayan eklentiler yaptı. İlk önce camları dikkatinizi çekmiştir. Siyah film var. Ve daha sonradan şu aşağıda gördüğünüz motor çamura, suya maruzdu. Ona güzel bir kılıf yaptı korumak için. Şimdi bayağı korunaklı oldu. Bu stepneyi de daha sonradan satın alıp buraya monte ettirdi. Bu ışıkları da benim tavsiyemle taktı. Çünkü bu araç diğer arabalardan çok küçük olduğu için onlar dalgınlıkla, yanlışlıkla bu araca çarparlarsa çok büyük zarar verebilirler. Benim de bisiklette kullandığım bu ışıkları tavsiye ettim ki biraz daha görünürlüğü artsın, biraz daha dikkat çekici olsun diye. Çünkü ben bu aracın içinde kendimi işin açıkçası güvenli hissedemedim. Çok diğer araçların içinde küçük kalıyor. Emniyet kemeri de yoktu o zaman. Fakat babam ustasını bulmuş. Bu arabaya emniyet kemeri takılmıyordu çünkü plastik her tarafı. Ustasını bulmuş. Şaseye bu emniyet kemerlerini taktırmış. Hiç olmazsa şimdi daha görünür, daha emniyetli hale geldi. İçimiz birazcık daha rahat. Yine de Allah tabii kazalardan, belalardan korusun. Babam bu arabaya çok özeniyor. Orijinallerinde olmayan eklentiler, aksesuarlar takıyor. Tertemiz bakıyor. Bu gördüğünüz radyo falan da işte onun eseri. Ben bunun başka örneklerini gördüm. Çok kirliydi ve yıpranmışlardı. O yüzden bu araç onlara göre çok temiz. Değerli dostlarım, bu araç şehir içinde sizin hastane, çarşı, pazar işlerinizi son derece rahatlıkla görebilir. Önyargılı davrananlar biraz daha incelesinler derim. İnşallah daha iyisi sizin olsun. Bir başka videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.